Yazabilirsiniz, cümle kurabilirsiniz. Bizi vatansızlarla, bizi bayrak düşmanlarıyla, bizi Allahsızlarla, bizi devlet millet düşmanlarıyla aynı cümlede zikredemezsiniz. Alnımızın ortasından kaşınmak sayarım. Ben parlak siyasi kariyeri olan bir kardeşiniz değilim. Ama kendimi bildim bileli. Vatanıma, milletime, dinime, devletime adanmış bir ömür yaşadım. Ben siyaseti meslek olarak yapmadım. Milletvekili grubumuz da öyle. Biz siyaseti iş olarak yapmıyoruz. İşlerimiz var, mesleklerimiz var. Artan zamanlarımızda da yapmıyoruz. Birinci işimiz olarak yapıyoruz ve bu iş bizim için vatan millet meselesi. Çocuklarımız dahil. Biz babalarımızdan böyle gördük, babalarımız da babalarından böyle bildi. Ben ülkesine, ülküsüyle biatını Yozgat'ta yapmış bir ailenin evladıyım. Dedem ülkücüydü benim, babam ülkücü. Ben ülkücüyüm, oğlum da ülkücü. Bizimle ilgili cümle kurarken PKK'lılarla ilişkilendirme, irtibatlandırma sürecine dikkat etmeniz lazım. Biz PKK ile Kandil'le düşman mısınız cümleleri kuracağınız adamlardan değiliz. Kandil'le düşman mıyız? Evet, düşmanız. Şimdi cümleleri hatırlatacağım size. Şimdi hatırlatacağım size cümleleri. İstediğiniz zaman elinizde siyasi geçmişimizi güya söylediğimiz cümleleri hatırlattığınız bir film şeridi var. Kumanda elinizde, istediği zaman durduruyorsunuz. Durduruyorsunuz, sonra diyorsunuz ki bakın ne demişler. Biraz daha geriye sarın görün. Biz Kandil'e düşmanız ne zamandan beri biliyor musunuz? Siz Barzani'ye kongrelerinizde Türkiye sizle gurur duyuyor dediğiniz zaman da düşmandık biz Kandil'e. Biz Kandil'e düşmandık. Ne zaman biliyor musunuz? Siz lahmacun parası öderken de düşmandık biz. Biz Kandil'e düşmandık. Siz Barzani'nin kafasında dökülmüş kongredeki konfetileri temizlerken de düşmandık. Biz Kandil'e düşmandık. Ne zamandı biliyor musunuz? Siz Türk devletinin ismini, Türkiye ismini, Türk ismini, Türk bayrağını tartıştırırken de düşmandık biz. Hala düşmanız. Çocuklarımızın katillerinin, çocuklarımızın katillerinin birinin parmak izi, birinin parmak iziyle bize vereceği bir oyla belediyeyi değil vatanın hepsini verseniz alırsak namussuzuz. Ne diyorsunuz siz bize?